Arkadaşlar hoş geldiniz. Hikaru Nakamura eyalet eyalet geziyor ve oradaki şampiyonalarda oynuyor. Neden? Birazcık buna bakalım. Kendisi adaylar turnuvasında oynamak adına dünyanın 2 numarası olmak zorunda ve dünyanın 2 numarası olmak yetmiyor. Aynı zamanda aktif bir oyuncu olmak lazım. O yüzden 2025 yılında belli karşılaşmalar oynamanız gerekiyor. Hikaru Nakamura sadece Norway Chess'e katıldı ve eksik karşılaşmalarını da Amerika'daki eyalet şampiyonlarında değerlendiriyor ve önceki eyalet şampiyonasını kazanmıştı. Şimdi başka bir eyalette başka 1900'lerle oynuyor. İlk tur Benjamin Dar'a karşı oynadı ve Hikaru Nakamura'nın bu oyunu gerçekten harikaydı. Bir yandan da Hikaru Nakamura belki rakiplerinden çok büyük puanlar almıyor ama 0.8 0.8 puan ala ala şu anda 2815 reytingi aşmış durumda. Hatta yani birazcık daha devam ederse belki <laughs> Magnus Carlsen'i geçme ihtimali bile olabilir bu tempoda giderse. Tabii ki amacı asla böyle dünyanın bir numarası olmaya çalışmak değil. Sadece o eksik karşılaşmaları kapatmaya çalışıyor. Çünkü klasik karşılaşmaları oynamadı ama freestyle'da birçok kez oynadı ve birçok turnuvaya katıldı. O yüzden kendisinin de belki böyle bir savunma yöntemi olabilir. Gelelim oyuna. Beyazlar Hikaru Nakamura D4 ile oyuna başladı ve siyahların tercihi D5 oldu. Fil G5'in ardından at F6. Korkusuzca burada atı F6'ya çıkmak da aslında bir mesele. Çünkü fil G5 gelinmişken fil çarpı F6'ya hazır mısınız? Ama Benjamin Dar hazır. At F6, E3'ün ardından C5 oynamayı da başardı. Ama şimdi fil çarpı F6, E çarpı F6'dan sonra da at C3 hamlesi geliyor. Şimdi at C3'ten sonra amaç kuşkusuz D çarpı C5 ve devamında vezir D5 alabilmek. O yüzden fil E6 ile beraber D5'teki baskı tutuldu. At G E2 hamlesi oynanıyor. İlerleyen zamanlarda at belki D4'e de gelebilir ya da burada at F4 ile birlikte yine D5'e baskısını sürdürebilir beyazlar. At C6 hamlesi geldi. Şimdi vezir D2 ve C4'ün ardından A3 hamlesiyle beraber filin buraya gelmesi engellendi ve sonrasında ise artık siyahların buradaki fili çıkacak bir yer bulması lazım. Fil D6 seçeneklerden kuşkusuz bir tanesi ya da G6 ve fil H6 ile beraber bir şeyler deneyebilirsiniz. Özellikle bu yapılarda genelde G6, F5 ve F4 sürülüyor ama rakip bunu düşünmedi ve A6 hamlesini oynadı. A6'dan sonra da aslında beyazlara belki bir E4, belki bir at F4'ten sonra bir tempo şansı geldi. Fakat Hikaru Nakamura sakin bir şekilde öncelikle G3 oynuyor. Zaten biliyor ki D5 piyonu elinde sonunda zayıf kalacak. Bir tane fil G2, at F4 sürdürmezseniz zaten buradaki konum da bir sıkıntıya girecek. O yüzden fil G2, at F4 ve bunun devamını muhtemelen düşünüyor.
Fil D6 hamlesi geldi. Şimdi bir kere şöyle bir durum var. Fil D6'ya artık gelemez. Çünkü fil D6'ya gelirseniz buradaki yani buradaki yapıyı görmezden gelmek gibi oluyor. Evet, belki at F4'ü kesmiş oluyorsunuz ama gerçekten fil D6'dayken buradaki F4'teki ata patlatacak mısınız? O da ayrı bir mesele. Fil D6, fil G2, at E7 hamlesi geldi. Yani D5'i savunmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Fakat artık E4 hamlesi var. E4 hamlesinden sonra fil C7'ye çekildi. Kısa rok, kısa rok ve şimdi artık E çarpı D5 alındıktan sonra A çarpı D5'e bir de at E4 hamlesi geldi. Artık C3'ü de oynayacak muhtemelen ve buradaki taşlar özellikle D4 piyonu merkezde çok güzel kalacak ve E hattından oynamaya başlayacak burada Hikaru Nakamura. Belki D3, belki devamında böyle F4, F5 gibi şeyleri zorlamak için hani C3, kale E1, F4, F5 bana çok güzel bir konumu getirmiş oluyor. Fil A5 hamlesi geldi. Zaten C3 sürecektim, belki de C3'ü oynamış oldum. F5 hamlesi geldi. Ver oradaki atı dedi. At C5'e konacak tabii ki. B7 isteniyor, dikkat etmek lazım. Fakat burayı korumanın yöntemi asla B6 olamaz. Çünkü evet, belki hani B7'yi bir süreliğine korumuş oldunuz ama buradaki sıkıntı B6'dan sonra artık filimizi kolayca buradan çıkartamayacağız. Evet, belki buradaki at istekte kaldı. Fakat hemen at çarpı E6, F çarpı E6 ve kale E1'e gelmiş oldu. Şimdi buradaki E6'yı artık savunabilirsem, bir de fil belki hani şimdi B5'le beraber fili kurtardı ama E6'yı artık savunacak bir şey de kalmadı. Belki en kötü ihtimalle ya burada fil D5 mi vururuz? At F4 oynarız. Sonrasında burada da alamıyor. Bir de A8'e bakılacak. At F4'ler var. Kale buraya bakıyor. Yani konum gitgide kötüleşmeye başladı. Oradaki kaleyi kurtarmaya çalışıyor tabii ki. Kale A7. Kale A7'den sonra bir tane fil çarpı D5. E çarpı D5'ten sonra at F4 de geldi. Artık D5'i tutmak iyice zorlaşıyor. Bir de üstüne at E6 hamlesi gelecek burada. Kale F6 ile beraber o çataldan kaçmaya çalışıyor. Kale F6'dan sonra kale E5, ver burada D5'i diyecek ve kale E1'i de hazırlıyor. Yani şimdi 1900 reytinge sahip bir oyuncu görüyoruz, Benjamin. Ben de 1941 reytinge sahibim Elo olarak. Şimdi konuma baktığımız zaman diyorum ki ya ben böyle oynar mıydım emin değilim. Fakat bana beyazlarda bu konumu şu anda verseniz buradan sonra takır takır kazanılır. Benjamin bu duruma nasıl düşebildi? Tabii ki Hikaru Nakamura ile oynamanın da işte çilesi bu. Kale E5'ten sonra sanki hani böyle beyazların taşları farklı hareket ediyor. Farklı bir üstünlüğü var gibi.
Kale E5'ten sonra kale D7 ile ancak orayı tuttu. Kale A E1. Taşlar akmaya devam ediyor burada. Hala bu fili çıkamadınız. Yani B5 oynayacaksınız da fili getireceksiniz ama ona bile zaman kalmayacak. B5'ten sonra belki burada tabii ki kale E8 hamlesi var. O yüzden bir tane şah F7 ile beraber kurtulmak istedi. Vezir E2 geliniyor. Vezir E2'den sonra da G6 hamlesiyle beraber, yani kim bilir neyin derdinde siyahlar. Fakat burada kale E8 oyuna artık gelmiş durumda. Kale E8'den sonra vezirin bir yere gitmesi lazım mecburen. Vezir C7'ye gidiyor ve son bitirişi Hikaru Nakamura harika bir feda ile yapıyor burada. Buradaki feda at çarpı D5 ve at çarpı D5'i birazcık incelemek istiyorum. Şimdi at çarpı D5'e bir tane kale çarpı D5 almak zorundasınız. Fakat ona karşılık çok güzel bir mat var. Vezir E7, vezir çarpı E7 ve kale E7 ile beraber şah işte o oynadığı G6'da kendisi kapana kısılmış oluyor. At D5'i mümkün kılan hamlelerden bir tanesi G6. Şimdi at D5 hamlesine bir daha bakalım. Nasıl bir şey olabilir? Mesela vezir D6 olabilir ama belki veziri kaçtınız. Fakat at çarpı F6'ya yakalandınız. Bu da olmuyor. Dolayısıyla artık yapacak çok da fazla bir hamle yok. Ya buradaki atı alıp mat olacaksınız ya da tabii ki o çatalda kaleyi kaybedeceksiniz ki kaleyi kaybettikten sonra oyun hala daha bu tarz böyle işte mesela atıyorum vezir D6 oynadınız. At F6 geldiniz. Bir de burada kale F8 gibi ilginç bir hamle çıkıyor. Geldik. Geldik şah G7, vezir D7. Yani değişmeden de duramıyorsunuz. Oyunda hani bu file atayım da bir şeyler yapayım, izin yok. O yüzden at D5 harika fedasıyla beraber Hikaru Nakamura 1900 reytinge sahip Benjamin Dar'ı yenmeyi başarıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle karşılaşmaları da görmek güzel çünkü hani bu seviye farkını birazcık hissetmek lazım. Beyazların da burada nasıl planlar yaptığını görmek adına güzeldi. Umarım keyif aldınız. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve yeniden tekrar bu kanalda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.